Yeni yıl geldi çattı. Bakalım Bursa'da bir kişi ne kadar bütçeyle yeni yılını geçirecek? Sizler için araştırdık ve Bursa'nın en popüler mekanlarına geldik. İşte eğlencenin faturası.
Adım Cemil. Mekanımızın ismi Safiden. Yeni yılla ilgili güzel paketler yaptık ama tabii bu malum doların, euronun yüksek olmasından dolayı müşterimizin memnuniyeti için, onların cepleri için mümkün olduğu kadar fiyatlarda yardımcı olabilme şeyimiz oldu. Yılbaşına inşallah güzel bir şekilde gireceğiz. 2021'i güzel bir şekilde atlatacağız kaza bela vermeden. Durum bu şekilde.
Fiyatlarınız nasıl?
Fiyatlarımız sabit, kişi başı 350 lira, 450 lira değişiyor. Sınırlı içecekler tabii. Ama sınırsız paketlerimiz de var. Bizim Bademli'de de yerimiz var. Safiden Bademli olarak. Orada da sınırsız paketlerimiz var. 750, 1000, 1250. Bu şekilde fiyatlarımız.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Şu an için yılbaşı hazırlıklarımız tamamen hazır durumdayız. Zaten %80 oranında şu an doluyuz. Daha önümüzde birkaç gün olmasına rağmen. Fiyat politikamız diğer mekanlara göre gayet uygun. Tabii ki biz konsept olarak canlı müzik kullanmıyoruz. Bu duyduğunuz fon müziği şeklinde devam ediyoruz işlemlerimize. Misafirlerimizi öyle ağırlıyoruz. Yılbaşı için şu an için hazırız.
Teşekkür ederim. Fiyatlarınız nasıl peki?
Fiyat politikamız aslında diğer mekanlara göre daha uygun. İki kişi olarak baz aldık. Kişi başı fiyatı 375 liradan yaptık ama bunların içerisinde başlangıcı işte 7 çeşit mezesi, 3 tane ara sıcağı, ana yemeği seçmeli, meyvesi, tatlısı ve iki kişiye bir şeklinde gelecek şekilde 50'lik rakı olarak biz planladık. Tabii bunların içinde seçenekleri de var. Şarap içmek isteyen misafirlerimiz veya bira tüketmek isteyen misafirlerimiz de o konseptten yararlanabileceklerdir.
Merhabalar, Faruk Küçük ben. Bodrum Park'taki mekanımız yılbaşı için şu an %50 doluluk seviyesinde. Büyük ihtimalle %100 doluluk oranına ulaşacak yılbaşında.
Fiyatlarınız ne durumda?
Fiyatlar yılbaşına özel bir fiyat olmuyor. Normal fiyatlar üzerinden devam ediyoruz hani biz. Hani herhangi bir alakart ya da başka bir şey yok. Normal nasıl hizmet ediyorsak aynı şekilde hizmet ediyoruz yılbaşında da. Rezervasyon da gerek yok. Erken gelildiği zaman ne zaman dolarsa ona göre rezervasyon, herhangi bir rezervasyona gerek yok mekanımızda.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Köşebaşı Restoran, Necdet Avcı ismim. Yılbaşı ile ilgili bütün hazırlıklarımızı da tamamladık. Ama şöyle herhangi bir menü yapmıyoruz. Normal alakart olarak devam ediyoruz. Çünkü bu dönemde biliyorsunuz ekonomi anlamda çok zorluklar çekiyoruz. Yani misafirlere de 500, 600, 700 gibi rakamlar, fahiş fiyatlar uygulamıyoruz. Normal misafirlerimiz gelip burada ne yemek istiyorlarsa normal her günkü gibi alakart menüden seçip o şekilde devam edebilirler.
Peki sizce sadece bir kişinin fiyatı ne kadar olur yılbaşı gecesinde?
Yani şu anda gördüğüm asgari 400'den başlıyor, 700'e kadar devam ediyor. Ama bu yani bizim gibi restoranlara, alakart çalışanlarda doğru olmadığını düşünüyorum. Ama çok büyük salonları olan, otel salonları olan ve sanatçı maliyetleri de çok yüksek olduğu için onlar için normaldir. Ama bizim tarzımızda olan alakart çalışanların doğru olmadığını düşünüyorum. Normal misafirler gelip saat 12'ye 1'e kadar yemeklerini yiyip gidebilirler.
Peki rezervasyonlarınızın durumu nedir şu anda? Doluluk oranı?
Biz yılbaşı öncesinde de hep dolu geçiyoruz. Yılbaşında da dolu. Herhangi bir aktivite olmadığı için normal misafirler gelip çocuklarıyla, eşleriyle yemeklerini yiyip gidecekler yani.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.